Herkese merhaba arkadaşlar, ben Nizamettin. Arkadaşlar motoru göster. Biliyorsunuz bu motoru topluyorduk fakat en son alt takımını bozdum ve hala yatıyor. Şu an arkadaşlar öylesine bir yıkayacağız. Şöyle gez motoru. Bayağı bir kötü yani. Güzel bir şey söyle, evet. Rengini arkadaşlar yaklaş şuraya. Arkadaşlar bu tarafını ben kırmıştım. Boyası bence o kadar bozulmamıştır. Tabi zaten o kadar iyi boyu yoktu ama gördüğünüz gibi yine de o kadar kötü değil. Fakat buradan yeşiller çıkıyor. Arkası da çamurluğa gel. Çamurluğa ben yıkatmamıştım. Çamurluk bu yüzden o kadar parlak değil. Fakat rengi hala güzel. Şimdi sen geç yukarı köşeye, ben bunu yıkayayım. Öyle çek işte. Arkadaşlar ayrıntılı değil tabii ki de. Evet. En kötü yıkıyoruz. Maksat arkadaşlar motorun boyası nasılmış onu merak ettik. Hem de içerik çıksın diye. Hem motoru ne yapacağım hakkında konuşmak için arkadaşlar. Şu an rengi aslında siyah yapmasaydım daha önceden farklı bir mor tarzı, pembe tarzı bir renk düşünüyordum. Fakat siyah yaptığım için artık bir daha boya yapmak istemiyorum. Bu yüzden de siyah renginde aynı bırakacağım. Fakat arkadaşlar bu yeşil yaptığımız yerlere nikelaj yapacağım. Yapabilirsem ya direkt parça alacağım ya da çaydanlıkları parlatmak için yaptıkları gibi ben de parçaların boyasını çıkıp öyle parlatacağım. Nasıl daha uygun olursa, nasıl olursa. Yani öyle bunu toplayacağız. Eğer ki arkadaşlar istiyorsanız, biliyorsunuz diğer mavi Peugeot da var. Eğer ki istiyorsanız arkadaşlar onu da toplayabiliriz. Fakat onu orijinal şekilde toplarız. Bunu bu şekilde mesela buralara nikelaj yaparız. İşte burada nikelaj yaparız. Buralara nikelaj yaparız. Böylelikle o motoru toplarız. Yorumlara belirtirsiniz arkadaşlar diğer Peugeot'u ne yapalım ya buna devam edelim mi diye. Yakın zamanda bunun alt sekmanlarını kırmıştım alt motorunu. Yakın zamanda bir ay sonra falan onu alacağım ve onu toplayacağım. Şöyle bir çek boyayı.
Yaklaşabilirsin. Boya yağ göster. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi motoru şöyle dönebilirsin. Motor bu şekilde. Buraları falan komple nikelez yapacağım ve güzel bir şekilde toplamayı düşünüyorum. Jantlara gel. Arka jantlara. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten arka jantımızın buraları parlak. Fakat bunları, bu göbeği de şu an yıkamadım tabii öylesine. Şu an arkadaşlar bu telleri falan kötü durumda. Eğer ki toplamamı isterseniz komple bu telleri ayırıp bu telleri parlatacağız. Jant komple bunlar olmadığı için direkt parlatacağız ve parlak bir şekilde buradaki küfleri mesela alacağız. Pasparlak şekilde yapacağız. Buraları nikelez yapacağız. Yani nikel siyah tarzı bir motor elde edeceğiz. Eğer ki arkadaşlar istiyorsanız yorumlara belirtin. Artık çekiyorsun beni. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bay bay.